İran yönetiminin Azerbaycan'ın Karabağ bölgesindeki ayrılıkçı Ermenilere yasadışı silah taşımaya devam etmesiyle bozulan ilişkilerde gerginlik devam ediyor. İran Milletvekili Ahmet Naderi, sosyal medyadan Azerbaycan'a yönelik tehditler savururken, Azerbaycan Cumhuriyeti Parlamentosu'nun bazı üyelerinin tıkanıp çok fazla konuştuğu defalarca söylendi. İran'ın sabrını büyük bir işaret olarak kabul edin. İyi komşuluğu gözetmek, dost ve komşu ülkelerin görevidir. Aksi takdirde el kolla birleşir dedi. İranlı milletvekilinin tehdidine karşılık veren Azerbaycan Milletvekili Elman Mehmedov, İran'da Erdebil Mollası gibi düşünen çok insan var. Azerbaycan'ı bağımsız, güçlü ve gelişmiş bir devlet olarak kabul edemez ve sindiremezler dedi. Milletvekili, Azerbaycan'ın Büyük Vatanseverlik Savaşı'ndaki zaferini kabul etmekte isteksizler. Azerbaycan topraklarının ömür boyu işgal altında kalacağına ve bu toprakların Ermenistan'a ilhak edileceğine inanılıyordu. Azerbaycan zayıf bir devlet olarak kalacak ve istediklerini yapacaklar. otuz yıllık işgal süresince Azerbaycan'ın Ermeni işgali altındaki topraklarında Ermeniler tarafından tahrip edilen tüm doğal kaynaklarımızı ve binalarımızı İran'a taşıdılar. Bu bilinen bir gerçektir ve kimseye iftira atmayız. Hem İran hem de Ermenistan bunu biliyor diye konuştu. Milletvekili, İran'dan Ermenistan'a taşınan silah ve mühimmat savaştan önce, savaş sırasında ve hatta bugün de devam etmektedir. İran bununla ne demek istiyor? Azerbaycan, İran'ı komşu ülke olarak kabul ediyor ve ilişkilerimizin iyi olması gerektiğini düşünüyor, tabii karşılıklı saygı ve samimiyet koşullarında. Biz Azerbaycan olarak bunu istiyoruz ve onlarla ilişkilerimizde her zaman samimi olduk, bugün de samimiyiz. Ancak görünen o ki, İran devletini yöneten Molla Fars rejimi ve İran'daki bazı Ermeni yanlısı çevreler bunu istemiyor ve buna karşı çıkıyor. Azerbaycan ile ilişkileri her yönden zedelemek için canla başla çalışıyorlar. Şu anki eylemleri bunu kanıtlıyor dedi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ermenistan'ın Azerbaycan'a doğru haritaları vermeyi reddettiğini söyledi. Aliyev, Ermenistan'ın üç bölgede vermek zorunda kaldığı mayın haritalarının doğruluğu yüzde yirmi beştir. Uluslararası toplum Ermenistan'ı bize kurtarılmış topraklarımızın doğru mayın haritalarını vermeye zorlamalı dedi. Siyaset bilimci Elçin Mirzabeyli, Ermeni liderliğinin bu bölgelerde gömülü mayınlardan haberdar olmadığını söyledi. Uzman, öncelikle Azerbaycan tarafına sunulan mayın haritalarının önemli bir bölümünün yanlış olması, Ermenistan'ın bütününde askeri sistemde keyfilik olduğunu teyit etmektedir. Aslında Ermeni liderliği sadece o mayın haritalarını değil, genel olarak o bölgelere kaç mayın gömülü olduğunu da bilmiyor dedi.
Meselenin Ermenistan'ın eski komuta kademesi ile mevcut iktidar arasındaki gerginlikten kaynaklanmış olabileceğini ifade eden uzman, ya da Serj Sarkisyan ve Robert Koçaryan'ın kontrolü altındaki ordudan kaynaklanıyor. Bu şekilde, bu askerler mevcut Ermeni hükümetini sabote edebilir ve daha sonraki barış süreçlerini kasıtlı olarak engelleyebilir. Her durumda, topraklarımızdaki mayınların sorumluluğu Ermenistan'a aittir. Haritaların doğruluğu Azerbaycan tarafının sorumluluğunda değildir. Bu süreç işgal sırasında gerçekleşti. Diğer faktörler arasında, daha önce işgal edilmiş olan Azerbaycan topraklarının atık sahası olarak kullanılmış olması da yer almaktadır. Bilindiği gibi bir zamanlar Ermenistan'da bir mayın fabrikası varmış. Aynı zamanda Ermeniler uzun süredir Rusya'dan çok sayıda mayın satın aldılar. Bir süre sonra mayın depolama işlemi tamamlanır. Bu süreden sonra o mayınların bertaraf işlemine geçilmesi gerekir ama bertarafı çok maliyetlidir. Ermenilere verilen bedava silahlar arasında büyük ihtimalle mayınların özel bir yeri vardır ve bu mayınlar Azerbaycan topraklarına gömülmüştür ve bu süreç hiçbir şekilde kontrol altına alınmamıştır dedi. Ermeni Asker Akrabaları Halk Birliği Başkanı Arsen Asatlan, Azerbaycan'ın kırk dört gün süren savaşında insansız hava araçlarıyla birlikte en güçlü silahının özel istihbarat olduğunu söyledi. Asatlan, Azerbaycan ordusunun istihbaratı neredeyse Erivan'a girdi. Dünyada bu kadar güçlü başka bir zeka olamaz. Hadrut'ta savaşta görev yapan oğlum Artur Asatlan ölmeden önce bana birçok gizli bilgi verebildi. Azerbaycan istihbaratının atacağımız her adımı önceden bildiğini söyledi. Sanki dünyanın kendisi onlara yardım ediyor gibiydi. İkincisi, ordumuz kaos içindeydi. Azerbaycan tarafı da psikolojik olarak bizden üstündü. Azerbaycan askeriyle ilgili o kadar çok efsane vardı ki herkes ister istemez korktu. Azerbaycan tarafının on Ekim'de Hadrut Harekatı sırasında ordumuzun omurgasını kırmayı başardığını da söylemek isterim dedi. Siyasi yorumcu Asıf Nerimanlı, Karabağ meselesinin New York'ta yapılan Blinken Çavuşoğlu ve Bayramov-Nuland görüşmelerinde tartışıldığını söyledi. Nerimanlı, mesele şu ki, Washington Minsk grubunun mekanizmalarını kullanmak istiyor. Nuland Bayramov ile görüşmeye ilişkin bir tweette Amerika Birleşik Devletleri'nin Minsk grubu eş başkanlarının mekanizmaları aracılığıyla bölgede barış ve istikrarı teşvik etmek istediğini söylemesi tesadüf değil. Tutukluların serbest bırakılması ve mayınların temizlenmesi konusunda ilerleme çağrısında bulunuyor. Siyasi uzlaşma için ilerlemeyi dört gözle bekliyor. Bana öyle geliyor ki Minsk grubu formatında yeni bir masanın kurulması da Azerbaycan'ın kırmızı çizgisi dedi.
Uzman, Moskova'nın gündemindeki Bakü'ye benzeyen az sayıdaki meseleden biri de ihtilafın çözüldüğü, Amerika Birleşik Devletleri, bölgeye geri dönmek için kaybedenle değil kazananla çalışması gerektiğini ve çözülmemiş pozisyonun Rusya'nın eline düşmek anlamına geldiğini anlıyor. Türkiye'ye gelince, Amerika'nın tekliflerini Ankara üzerinden Bakü'ye gönderdiğini ve Ankara'nın Bakü'nün çıkarına olmayan bir meseleye karışmayacağını söyleyebilirim dedi.